İskenderun Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen Sokaktan Olimpiyatlara projesinin temelleri de gerçekleştirilen törenle atıldı. Ülkemizin olimpiyatlarda yeterince başarılı olamaması nedeniyle daha farklı çalışmalar başladı. Yapılan yarışmalarda başarının düşmesinden dolayı farklı yerlerde arayışlarını genişleten Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Ali Arıkoğlu, kendi geliştirdiği projeyle okulda ve sokakta bulunan çocukların yeteneklerini görmek ve onların seçtikleri branşlara göre eğitimlerini almalarını sağlayacaklarını söyledi. Sokaktan Olimpiyatlara projesinin açılışı Deniz Nakliyeciler İlkokulu'nda gerçekleştirildi.
Siz de geleceklerde, siz çocuklara, gençlere, evet.
Düzenlenen açılış törenine İskenderun Kaymakamı Hasan Özyiğit, İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Ali Arıkoğlu, Sosyal Hizmetler İlçe Müdürü Yılmaz Balaman, İskenderun Toplum Sağlığı Merkezi Sorumlu Doktoru Volkan Yeter ve okul yöneticileri katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı gür bir sesle okuyan öğrencilerin heyecanları seslerine bile yansırken birçok öğrenci ise olimpiyatların bile ismini ilk kez duymuştu.
Peki, ben sizleri kırar mıyım? Hadi futbolla başlıyoruz. Sayın Kaymakamım, lütfen başlama vuruşunu yapar mısınız?
Açılış konuşmasını yapan İskenderun Kaymakamı Hasan Özyiğit ise gelecek siz gençlerin elinde. Bu nedenle yapacağınız her işin başarısını iyice yükseltmeniz gerekiyor. Bugün sokaklarda olan arkadaşlarımızı da aramıza alarak yapılacak olan olimpiyatlara bir sporcu yetiştirebiliriz dedi.
Hazırlanmak. Onun için hakikaten sizin hem eğitim alanında hem spor alanında çağdaş ülkelerin geldiği seviyenin üzerine çıkmak olacak. Hedefimiz bu olacak. Bu noktada ben Gençlik Spor İlçe Müdürümüzü tebrik ediyorum. Hakikaten ciddi bir çalışma yaptılar. Dolayısıyla bu yaz tatilinde spora meyli olan, spor yapmak isteyen gençlerimizi, öğrencilerimizi bir araya getirdiler. Bu sporda bildiğimiz gibi ilk etapta kardeşliği ve dostluğu sağlayan, beraber yaşamaya, ortak yaşama kültürünü hepimiz için derinden hissetmemizi sağlayan zemin sağlıyor. Bu zeminde de hep beraber inşallah olacağız. Ben biliyorum tabii diyorsunuz ki Kaymakam amca hemen konuşmayı bitir, bir başlangıcı yapalım, spora başlayalım diyorsunuz. Ben bu vesileyle zaten yorulmamışım, değil mi? Alkışlar böyle olunca. Hepinizi, hakikaten hepinizi çok seviyoruz. Sizin başarılı olmanız bizim için başarıdır, ülkemiz için başarıdır. Hepinize iyi günler, aydınlık günler diliyorum. Teşekkür ederim.
Yapılan konuşmaların ardından ise Gençlik ve Spor Müdürü Ali Arıkoğlu, İskenderun Kaymakamı Hasan Özyiğit kaleye geçen öğrenciye penaltı atışı kullanarak seçmelerin başlama vuruşunu yapmış oldu. Okul bahçesinde gerçekleştirilen futbol ve diğer branş seçmelerine birçok öğrenci katılırken öğretmenler de çocukların başarısını not alarak onları eğitime tabi tutacaklar.
Aha, kaleci gidiyor. Şut! Ya bak ya, böyle adam olamaz ya. Bir gol atamıyor bunlar da ya.